Evet, tabii bu sene hızlı bir şekilde Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına hazırlanmamız gerekiyor. Bu anlamda İstanbul'da bir maç yaptık. Bu ikinci maçımız. Burada 3 maç daha oynayacağız. 14'ü bir maçımız var. Daha önce 14-18 olarak hazırlamıştık. 15'inde ekstradan kendi antrenman sahamızda bir maç daha yapacağız. Yine 14'ünde daha az oynayan oyuncular için bir ekstradan bir maç daha koyduk. Burada tabii ki biz aslında bir hazırlık kampındayız. Dün çift antrenman yaptık. İyi de antrenman yaptık aslında. Bugün genel olarak bu yorgunlukları da vardı. Ama bu dönemi yüklenerek geçirmek zorundayız. Yine antrenmanlara devam edeceğiz, maçlara devam edeceğiz. En hazır halde hazırlık ilk oynayacağımız Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına 25 Temmuz'daki maça hazırlanmak istiyoruz. Bu bölümün ardından Türkiye'ye döneceğiz. Tekrar maç haftasına gireceğiz. Çok hızlı, erken. Geçen senenin tabii ki şampiyonluk sevinci hepsi bitti. Kampa geldik. Tekrar hazırlık maçlarıyla işimize daha doğru bir şekilde odaklanıyoruz. Hem burada futbolcularımızı tekrar konsantrasyonunu sağlıyoruz. Onun yanında tabii ki fiziksel olarak da onları yukarıya doğru çekmeye çalışıyoruz. Çok fazla da oyuncu değişikliği yapıyoruz iki maçtır. Burada oyun içerisi hem pozisyonlar değişiyor hem oyuncular değişiyor. Bu da takımı zaman zaman olumsuz da etkileyebiliyor. Ama bugün genel olarak baktığımızda maçın belki ilk 5-10 dakikası çok maça adapte olamadık ama devamında yine istediğimiz gibi bir oyun. Daha çok pozisyona girebilirdik. Biraz daha fazla önde daha etkili koşular yapabilirdik. Bugün belki ofansif anlamda çok fazla kapanan takıma karşı. Aslında bu maçı almamızın nedenlerinden biri de kapanan bir takıma karşı oynayacağımız oyundu. Burada biraz daha üretken olmak gerekiyordu. Bugün sonuç olarak iyi bir oyun, 2-0'lık galibiyet ama biraz daha üretebilirdik diye düşünüyorum. Bu geçen sene hazırlık dönemi bunun çok farklı bir takım vardı. Bu sene hem daha kendimize güveniyoruz. Şampiyon takımız. Bunun özgüveni var üzerimizde. Oyuncularımın da bir özgüven var. Oyun olarak da birlikte daha doğru şeyler yaptıkça daha da motive oluyorlar. Burada topun bizde olduğu dönemin dışında top rakipteyken de oyuncularımızın görevlerini doğru bir şekilde yapması bazen onların motivasyonunu da artırıyor. Bunu Hull City maçında da yaptıkları baskılarla kazandıkları topla attıkları golle gördük. Bugün de bunu oyunun genelinde yapmaya çalıştılar. Ama dediğim gibi yani ana felsefemiz geçen seneden gelen oyunumuzun üstüne koymak. Burada oyuncular fiziksel olarak kendilerine %100 bulduğunda daha da iyi oyunlar çıkacak. Kadromuz tam olarak tamamlandığında daha da iyi oyunlar çıkacak. Çok erken bir şekilde tabii ki 25 Temmuz maçımız var. Buna hızlı bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Biz de hızlı bir şekilde başladık.
Hocam taraftar Icardi'yi merak ediyor. Nedir size gelen son durum?
Yani tabii ki hepimiz bekliyoruz. Burada her şey olumlu gidiyor. Tabii ki imza atılana kadar Hepimiz bu anlamda, yani hangi oyuncu olursa olsun imza atılana kadar burada sakin olmak gerekiyor. Ama biz istiyoruz, o istiyor. Kulübüyle ilgili her şey yolunda gidiyor. İnşallah en kısa zamanda bizle beraber olur. Yani hem oyuncu kalitesi olarak hem psikolojik anlamda Galatasaray takımına önemli bir destek olacak tabii Icardi'nin gelişi.
Hocam kampa
Hocam sizin bir görüşmeniz oldu mu Icardi ile?
Ben daha görüşmedim. Yani şu anda Erdem Bey görüşüyor. Bittikten sonra iş tabii ki ben de görüşeceğim. Şu anda daha görüşmedik. Yani şu prosedür tabii ki transfer prosedürü bitsin, tamamlansın. Tamamlandıktan sonra onun kararını vereceğiz ama en kısa zamanda tabii ki gelmesini isterim ben. Yani tabii forvet hattında sıkıntımız var şu anda. Orada yani bizim gördüğümüz eksiklik olarak derseniz, yani oyuncu sayısı olarak eksikliğimiz var tabii ki. Barış bugün gol atması beni ayrıca sevindirdi. Orada pozisyonunu iyi oynadı. Top rakipteyken, top bizdeyken oyunu iyi oynamaya çalıştı. O bölgede tabii ki eksikliğimiz şu anda kamp süreci içerisinde. Ama diğer bölgelerde de alternatifler arıyoruz. Yani orta sahada Torreira'nın sakatlığı vardı. Bugün Sergio'nun maç öncesi kasında ufak bir ağrısı vardı. Ben de riske etmek istemedim. O yüzden orta sahada da bu anlamda biraz eksikliğimiz oldu. Ama genel olarak dediğim gibi biz geçen seneki kadroyu aşağı yukarı büyük ölçüde koruduk. Burada gelecek oyuncular var. En önemli parça tabii ki ben hep onu söylüyordum, Icardi. Onun yanında tabii Rashica geçen sene bizde kiralık olup bizde önemli işler yapan Rashica'yı tekrar kadromuzda görmek isteriz. Onun dışında da transfer anlamında görüşmelerimiz sürüyor.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
İyi akşamlar hocam.